Herkese tekrardan selamlar. Ha şuna kaldığımız yerden bir devam edelim. En son Nether portalını yaptıydık. Burada ineklerin olduğu tarafa. Şimdi bu sefer ne yapacak? Bu sefer ben kendime bir tane tarla yapacağım. Şöyle hayda. Xbox Game Bar çıktı, inşallah size görünmüyordur. Burada yedi tane Rotten Flesh varmış. İşime yaramayacağına göre gidebilirler. Toplayayım bakalım. Kaç tane oldum? sekiz tane. Şeyde var mıydı benim sandığımda? Sandıkta vardıysa iyi olur. Var. Sandıkta ne yok ki? Sandıkta Allah etmeye. Tamam. Ee, daştan bir o zaman. Şöyle. Heh, bu bizi götürür. Bu bizi idare eder. Şeyimiz de var. Ee, suyumuz da var. Aşağıdan şimdi şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bunların hepsini dikerim ben. Şimdi ama onun için iyi bir yer şey etmem lazım. Bu arkaya mı yapsam acaba? Burası geniş hem. Veya şurada. Ha, burada lily pad'ler var. Bunlar bana çok lazım olacak. Gideyim de alayım. Heh. Şimdilik iki tane alayım. İki tane yeter. Burada da clay'ler varmış. Valla brick'le yapacağım bir iş olmadığı için sıkıntı yok. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şurayı kır. Suyu koy. Şimdi tek tek yol çekilecek buna. Cobblestone'larla. bir, iki, üç, dört. Şöyle kazmaya başlayak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ha, küreğim kırıldı. bir, iki, üç, dört. Vallahi kürekle hiç uğraşasım yok.
Ama şunlardan şurayı bir kapatayım. Heh. Şimdi Lilypad'den birini şuraya koyayım. Suya düşmeyeyim ondan sonra geçerken. Heh. Bunların tekstürleri değişmiş lan herhalde. O kadar uzun zamandır Minecraft oynamıyorum ki. Ha, karşıda şey var. İskelet var. bir, iki, üç, beş mi? Şu taraf beş mi? Nasıl lan? Dur. bir, iki, üç, dört. Aa, şurayı boşuna yaptık. Ayt. Beni görmeseydin ne vardı? Gerizekalı, onun altından çıktığın an geberdiğin resmidir zaten. Andaval. Şunu da üstünde zıplayayım. Şimdi bunun fiziği değişti mi ki? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ha. Şuralar olmayacak. Buraları yanlış hesapladık. Yanlış hesap ettik buraları. Öyle mi? bir, iki, üç, dört. Aynen. O zaman bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. Oğlum oyun oynamıyor oynamaya var ya. Ölmüşük ha. Her şeyi unutmuşuz. Şuna gerek yok. Şuna gerek yok. Şöyle şuraları da doldurayım. Heh. Ha, bu taraf bize şimdilik yeter. Dikmeye başlayak o zaman. Şimdi havuçlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Sonra patatesler. iki, üç, dört. bir, iki. Şurada beetroot. Tamam. Bunlar yavaştan büyüyecekler. Hatta ben bir şöyle bone meal'la bunu bir büyüteyim. Evet, beetroot geldi. İki tane de seed var. Bunu kır. İki tane seed geldi. Şimdi beetroot Yiyince de pek işe yaramıyormuş ama olsun. Biz yapalım yine de. Şimdi burada koyun var. Başka koyun var mı? Burada bir tane koyun var. Var. Var, başka koyunlar da var. Başka koyunların da olması güzel. Tavuk da var. Şu tarafta inek de var. Allah. Tamam. O zaman şimdi bizim ne kadar taş şeyimiz var? O da önemli. Ne kadar taşımız var? O kadar taşımız yokmuş. Hmm. Peki elimde olanla bir şey yapmaya çalışsam? Gerçi benim odunum da yok. Benim odunum da yok. Ağaç kesmem lazım. Güneş mi batıyor? Aynen. Uyuyabiliyor muyum? Tamam. Tamam. Şimdi biraz ağaç kesek. İlk bölümler hep mağarada gidince böyle oluyor işte. Şu karşı tarafa gideyim, oradan keseyim. Bir de şunu alayım önce. Burada domuz da varmış. Başka domuz varsa işime gelir. Var mı senin yanında? Var. Var. Tamam. İyi, her türlü yemek ee, şeyimiz olacak. Seplikle konuşamadım. Şu saplingler de değişmiş. Bakayım. Hmm. Onlar da değişmişler. Burada böyle bir yükselti var ama oraya hiçbir şey yapılmamış. Sen ne ağacısın? Benim istediğim ağaçsın. Ne diye geçiyordun? Oak diye geçmen lazım senin. Aynen. Bunlar da mı oak? Şu oak. Aynen. Tamam. Tamam. Biraz odunumuz olduğuna göre salabilirik. Şimdi taştan ne kadar şey yapabilirim acaba ben? Şöyle bir deneyeyim. altmış tane çıkıyor. altmış tane. Artık daha fazla çıktın. Ayt. Gerçi neyse onu sonra yaparız. Naci Müllüm sen oradan bir yürü. Sen git oradan. Bak bunların da görüntüsü değişik. Ha. Neyse.
Şöyle şunun etrafını çevreleyecek şekilde. Şurayı bir temizle. Bir sürü sapling attı. İhtiyacım olmadığı zaman sapling atan zaten. Heh.